Evet, merhaba. Güzel bir açılış yapalım. Prenses, sen benim akşamları kitap okumama niye izin vermiyorsun uyurken? Ee, sevgili Metin Hoca'ya selam çakarak başlıyorum. Alışmadık gözle lens durmaz demişti kendisi çok güzel bir kitabında. Ben de yirmi üç dakika, hatta yirmi dört dakika şahane bir video çektim size. Nefis yani. Ama çekmemişim. Harika değil mi? Baştan çekiyoruz. Şimdi bu ilk sohbetimizde diyeyim, benim kendi dost sohbetlerimde muhabbetin açılmasının <laughs> sebebi olan şeyden başlamak istiyorum. Ve bir sürü insana da faydası olacağını düşünüyorum. Ben bugünlerde kitap okuyamıyorum. Son bir senedir okuyamıyorum. Çocukken çok güzel okurdum. Ya da evlenmeden önce okurdum. Fakat şimdilerde okuyamıyorum falan diyen bir sürü arkadaşım oldu. Ve onlarla bu sohbeti başladığımızda, onlara bunu, bu şimdi size anlatacaklarımı anlattığım zaman pek çoğuna diyeyim, yani matematiksel olarak aslında bayağı yüksek istatistiği gibi <laughs> gözüküyor. Okuma alış-, alışkanlığını yeniden kazandırmışlığım olmuştur. Çoğu der bana, ya sayende yeniden kitap okumaya başladım. Seninle o gün sohbet ettikten sonra şu kitaba başladım. Şöyle oldu. Ya önerdiğin şu kitap beni şöyle yakaladı gibi böyle çok güzel geri dönüşler oldu. Acayip mutlu oldum. Hatta birkaç arkadaşlarıma aramızda dalga geçiyoruz ama okuma koçluğu yapıyorum. Yani böyle bir ünvanım var. O, sen benim okuma koçumsun <laughs> diye. Onlara anlattıklarımı size de anlatayım istiyorum. Yani belki faydası olur birinize. Okuma yeteneğimi kaybettim, okuma yetimi kaybettim diyen arkadaşlara şöyle bir şey söylüyorum. Şimdi e, biz kitapları, inşallah çekebiliyorumdur bu sefer videoyu. Yani biraz önce çok güzel anlatmıştım. Bu sefer daha güzel anlatmayı planlıyorum. Biz kitapları iç sesimizle okuruz. Daha doğrusu arka seslerimizle birlikte okuruz. Şimdi buradan neyi kastediyorum? Şimdi ben size bu videoyu çekerken benim arka sesler konuşmaya başlıyor. Bir şeyler söylüyor bir yandan da. Kafamızda çünkü düşünceler uçup gidiyor. Meditasyonlarda vardır ya meşhur. İşte bütün düşüncelerinizden arının. Sadece nefesinize odaklanın diyorlar ya. İşte oradaki sesler. Hepinizde vardır bu. Mesela benim şu anda arka <laughs> seslerim diyor ki şaka gibisin, nasıl kaydetmedin o videoyu? Bir diğer arka ses diyor ki kıymayı buzluktan çıkardın değil mi akşam için, unutmadın değil mi? Ya da işte prensesin vitaminini verdin değil mi çocuğa gibi. Aa ne kadar güzel. Böyle yapınca ikon çıktı. Kalp, kalp, kalp. İşte böyle kalp yapınca kalp. Ay harika bir şey keşfettim. Devam edelim. İç sesten bahsediyorduk. İç sesimizle ve arka sesimizle birlikte okuyoruz kitabı. Daha doğrusu onların beraber senkron olması gerekiyor ki okuduğumuzdan bir şey anlayalım. Yoksa üç sayfa okuyoruz, beş sayfa okuyoruz. Aa hiçbir şey okumamış gibi oluyoruz ya da hiçbir şey anlamamış gibi oluyoruz. Dolayısıyla da çöpe gidiyor zaman. Diyelim ki Kitabı elinize aldınız, okumaya başladınız ve bir türlü o arka seslerle birlikte güzel senkronizasyonu yakalayamıyorsunuz. Olmuyor. Ne yapacaksınız? Kapatın. Kıvırın. İkinci sayfasına, üçüncü sayfasına, kaçıncı sayfasıysa oradan kıvırın ve geri koyun yerine. Çünkü ona iki şans daha vereceksiniz o kitaba. Çok yoğun, bir sürü algı bombardımanı içerisinde olduğumuz bugünlerde o gün konsantre olamamış olabilirsiniz. Ya da o gün bir şeyler ters gitmiş olabilir. Canınız sıkılmış olabilir. Bir şans daha verin. Hadi deneyin bakalım konsantre olabiliyor musunuz? Ya da işte o sesler birlikte senkron olabiliyor mu sizinle? Adapte olabiliyor mu okumaya? İşte illa böyle sakin bir ortam olsun. İşte kimisi müzik olsun. Ben müziksiz okuyamam mesela. Yani illa müzik eşlik eder bana okurken bir yerlerde. Kendinizi dinleyin. Dediğim gibi çok sübjektif bir şey bu. Olmadı mı? Üçüncü şansa bırakın. Ama üç yeterli. Üçten fazla şans vermeyin. Ondan sonra o kitabı sevecek, okuyacak, onu bağrına basacak. Bir arkadaşınıza armağan edebilirsiniz, birine verebilirsiniz. Ya da görmezden gelebilirsiniz. Bilmiyorum. Ne yaparsanız yapın. Ama o kitap size iyi kitap değildir. Çünkü her kitap herkese iyi kitap değildir. Bir kitabı bitirmek zorunda değilsiniz. Kendinizi bu konuda zorlamayın. En önemli tavsiyem bu size öncelikli olarak. Hatta <laughs> bununla ilgili çok güzel bir şey var. Ben bu arada minik bir parantez açayım. Bu zaman zaman videolarda karşılaşacaksınız. Hatta özel olarak anlatacağım. Benim Fransızcam yok. Dolayısıyla Fransız yazarlarla ilgili bir şeyler anlattığım zaman, onlardan alıntı yaptığım zaman yazarların ismini yanlış telaffuz ediyorum çoğunlukla. Bununla ilgili yardım istiyorum. Zaman zaman böyle muhteşem Fransızcası olan canım sevgili Rasim özellikle bana yardımcı oluyor. Soruyorum nasıl telaffuz ediliyor bu diye ama o öyle güzel telaffuz ediyor ki onun gibi telaffuz da edemiyorum ben. Dolayısıyla affedin beni. Fransız yazar var. Daha doğrusu felsefeci yazar, psikiyatr da galiba, tam hatırlamıyorum şu anda ezberimden. Alain de Botton diye. Alain de Botton, Botton da olabilir ismi, bilmiyorum ama o bir kitabında çok güzel bir şey söylemişti ve ben onu hep kendime düstur edindim. E, neyin zafer, neyin yenilgi olduğunu belirleyen şey koyduğunuz hedeflerdir. Yani ben bu kitabı bitireceğim, mutlaka okuyacağım diye bir hedef koyarsanız ve onu yarım bırakırsanız bu bir yenilgi olur sizin için. Ama ben bu kitaba başlıyorum, bakalım bu kitap bana neler e, getirecek, neler kazandıracak dediğiniz zaman o kitabı bırakıyor olmanızı yenilgi olarak tanımlamayacaksınız. Siz de bunu bir yenilgi olarak görmeyin. Hatta <laughs> yine mükemmelliyetçilikle ilgili, şimdi çoğumuzda var o. Mesela ben çok mükemmeliyetçi biliniyorum. Yaptığım her şeyin mükemmel olmasını istiyorum.
gibi saplantılarımız da var. Çoğumuzda da var bu obsesyon. Bende de vardı zaman zaman ama işte okuya okuya çok <laughs> enteresan bir kitap. Bunun için özel bir video çekeceğim. Ee, Oliver Burkeman'ın bir kitabı Panzehir diye acayip tesadüfler silsilesi şeklinde karşılaştığım bir kitap ki bu videonun sonunda bu tesadüflerle ilgili de çok önemli bir tüyo vereceğim size. Oliver Burkeman'ın bir kitabında şöyle diyordu. Hemen bunu alıntılayıp okuyacağım size. Diyor ki mükemmelliyetçilik birçok insanın sahip olmaktan gizlice ya da alenen gururlanıyor göründüğü kişilik özelliklerinden biridir. Eskiden şekil bir A. Çünkü karakter kusuru gibi görünmez bu durum pek. Oysa aslında mükemmelliyetçilik, başarısızlığı yaşamaktan ne pahasına olursa olsun kaçınmaya yönelik korku kaynaklı bir çabalamadır. Takkeyi önümüze koyup düşünmek gerekiyor böyle bir cümlede. Dolayısıyla da ben bunu sizinle paylaştım. Üzerine daha sonra başka videolarda ayrıntılı da konuşuruz, anlatırım size. Bunu okuduktan sonra bu inat etme, işte başladığım kitabı bitirme, mutlaka bitecek bu kitap kaygılarını bir kenara hop koydum. Ki başka başka hayatımdaki başka noktalarda da bunu değerlendirdim diyebilirim. Neyse, sonuçta biz kitabı iç sesle okuyoruz. İç seslerimizi senkronize edemiyorsak arka seslerimizi beraber o kitapla da uğraşmıyoruz. Bunu da takıntı haline getirmiyoruz. Canım arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Bunu ben bir sürü arkadaşıma anlattım. Ya aa, ne kadar güzel, hmm, dur bakayım ben falan dediler. Şimdi diyelim ki biz e, iç sesimizle senkron olmadık, o kitabı okuyamadık ve bir kenara kaldırdık. Acaba neden diye de sormaya başlıyoruz. Yani ben bu kitabı niye okuyamıyorum? Çok sorgulamayın. Her kitap herkese iyi kitap değildir. Her kitap herkese kötü kitap da değildir. Yani bu yüzden bestseller, işte en çok satanlar, en çok okunanlara çok da fazla inanmıyorum. Eğer hani herkesin çok severek okuduğu bir kitabı siz okuyamıyorsanız burada kabahat, kusur sizde olmayabilir yani. Yani daha doğrusu ortada bir kabahat, kusur olmayabilir. Dolayısıyla kendinize fazla yüklenmeyin okuyamama konusunda. Şöyle düşünün, metafor yapalım. Kötü kitap kötü yemek gibidir diyorum. Yani aslında kötü yemek de hani herkese kötü yemek zehirli yemek, bozuk yemek falan diyebiliriz. Hmm, mesela diyelim ki sizin bir şeye alerjiniz var. Ne olabilir? Diyelim ki bamyaya alerjiniz var. Atıyorum. Ama bamyayı çok seven insanlar da var. Yani mesela bazı insanlar bamyaya yatıya gider. Çok severler. Ben mesela onlardan biriyim. Bayılırım bamya yemeklerine. Diyelim sizin bamyaya alerjiniz var. Önünüzde bamya var ve onu yerseniz hasta olacaksınız.
İşte bunun gibi. Yani iyi kitap, kötü kitap ayrımında size iyi kitap olmayabilir o. Siz o kitabı okuduğunuz zaman size alerji yapabilir, sizi hasta edebilir. Yani size alerji yapan, sizin için kötü olan bir yemek sizin midenizi bozar. Sizin için kötü olan bir kitap da sizin ruhunuzu bozar. Alerji yapar. Aklınıza, düşüncelerinize alerji yapar. Dolayısıyla da çok fazla takılmadan neyin size iyi kitap olduğuna kendiniz karar vereceksiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Bununla ilgili ufak bir tüyo vereceğim size. Hani böyle havaya girip ya vallahi ben bir deneyeyim bakayım bir daha bir okumayı. Ama nereden başlasam, hangi kitaptan başlasam, acaba bilim kurgu mu? Severim aslında diyebilirsiniz. Hani bunlarla ilgili böyle bir sürü bir sürü kitap var ve ben size anlatacağım. Hani parça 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 ama ha deyince ne okuyacağım ben, ne karar veremiyorsanız bir türlü, videonun sonunda size ufacık bir tüyom var bununla ilgili. Ay ben de çok havaya girdim YouTuber'lar gibi videonun sonunda diye. Vallahi min, minicik bir şey söyleyeceğim ama bundan önce söylemek istediğim son bir şey var size. Biz niye kitap okuyoruz demiştik ya. Bununla ilgili benim kişisel deneyimim. Ay çok fena zor zor bir soru bu. Video çekmek de çok zormuş bu arada. Biraz önce o kadar güzel çektim ki. Neyse, neden kitap okuyoruz? Bu sorunun çok sübjektif bir cevabı olabileceğini söylemiştim ama şimdi şöyle bir şey var. Bazen e, hayatınızla ilgili aradığınız sorunun cevaplarından biri basit bir soru olabilir, zor bir soru <laughs> olabilir, her neyse. Hiç beklemediğiniz bir yerden bir bilim kurgu kitabından pat diye karşınıza çıkabilir. Mesela benim öyle oldu. Ee, okuduğum bir sürü kitaptan aldığım bir sürü cevap var ve o bir sürü cevap benim hayatımı çok farklı şekillerde yönlendirdi. Aldığım bir sürü kararlarda bu kitapların faydası oldu. Bir örnek vereceğim. Ee, Ursula Le Guin çok özel bir yazardır. Çok da e, üzülüyorum kaybettiğimiz için. Çünkü yeni bir şeyler yazamıyor ve okuyamıyoruz. Eskileriyle yetinmek zorundayız. Bir sürü. Ursula'nın Mülksüzler diye bir kitabı var. Çok tatlı, çok güzel bir kitaptır. Çok özel bir kitaptır. Mülksüzleri okuduğumda orada bir cümle okudum ben. Diyor ki cümle, ezberimden hatırladığım kadarıyla: devrimi yapamazsınız, devrimi satın alamazsınız, devrim olabilirsiniz ancak. Çok etkilendim bu cümleden. Bu cümlenin üzerine bayağı düşündüm. Bununla birlikte başka cümleler de var tabii ki. Devrimi yapamazsınız, devrimi satın alamazsınız, devrim olabilirsiniz ancak. Nasıl devrim olabilirim? Öyle yollar açtı ki hayatımda. Bambaşka bir yere gittim. Müthiş kararlar aldım ve eminim bu cümlenin de o kararlarda bir yerlerde bir etkisi oldu. Dolayısıyla kitap okumanın böyle <laughs> faydaları olabiliyor bazı insanların hayatında. Belki sizin de hayatınızda küçük bir faydası olur bir yerlerde. Şu hani şu bahsettiğim videonun sonunda acaba ben şimdi hangi kitapla başlasam? Ay havaya da girdim, okuyasım da geldi diyorsunuz ya.
Onunla ilgili bir tüyo. Rastlantılara güvenin. Tesadüflere güvenin. Sizin karşınıza bakalım hangi kitap tesadüf edecek bu videoyu izledikten sonra. Buna güvenin. Bunu niye söylüyorum? Yine bir kitaptan alıntı yapacağım size. Yine adını telaffuz edemediğim bir Fransız yazardan. Daha doğrusu bir Fransız filozoftan. Alain Badiou. Yani ben Alain Badiou diyorum ama Fransızca bilen arkadaşlarım Alain Badiou diyorlar mesela. Ama onu da doğru telaffuz edemiyor olabilirim. Hakikaten çok özür diliyorum. Onun bir kitabı var. Monocle'dan çıkan çok da güzel bir kitaptır. Ee, okunabilir, anlaşılabilir bir felsefe kitabıdır. Gerçek Mutluluğun Metafiziği diye. Ben bu kitapla ilgili size bir şey yapacağım, e, video çekeceğim, yani detay anlatacağım. Böyle küçük küçük alıntılar yapacağım. Çok önemli ol- olduğunu düşündüğüm kitapta gözükmüyor. Bu kitabın arkasında birkaç küçük cümle var. Onu paylaşacağım sizinle. Size bir yol açabilir diye düşünüyorum. Şöyle diyor kitabın arka kapağında, gördüğünüz gibi altı çizili. Diyor ki Alain Badiou, karşılaşma, rastlantı sözcüğü esastır. Bir aşk, bir ayaklanma, bir şiir. Her gerçek mutluluk, olumsal, tesadüfi bir karşılaşmada gerçekleşir. Bakalım bu videoyu izledikten sonra karşınıza hangi kitap çıkacak? Hangi kitapla tesadüf edeceksiniz? Hmm, yorum yapabilirsiniz. Videonun altına yazabilirsiniz. Ee, ya da şöyle yapalım. Bu videonun açıklama kısmına ben e-mail adresimi ve Twitter account'umu yazayım. Bana oralardan da ulaşabilirsiniz kolaylıkla. Yazmak istediğiniz, sormak istediğiniz olursa. Bilmiyorum işe yarayacak mı bu videolar ama e, ben okuduklarımı anlatmak, paylaşma arzusuyla yanıp tutuşup işte şu videoları çekeyim konusunu o kadar çok erteledim ki ve en sonunda teaser videosunda da bahsettiğim gibi nihayet başardı benim dostlarım. Ee, çıktık bir yola bakalım. Umarım seversiniz. Umarım keyif alırsınız. Umarım birilerinin bir yerlerine bir şekilde dokunmuş olurum. Belki birilerini dostlarıma yaptığım gibi heveslendirmiş olurum okumaya. Ee, devam edeceğim anlatmaya. Görüşmek üzere. Hepinize çok sevgiler.